Merhaba arkadaşlar, sınavdan sonra yaptığım canlı yayında arkadaşlarımız çok çok sordu. Hocam soru tutturdunuz mu? Benzer soru var mı, var mı, var mı? O soruların üzerine ben de kitapları inceledim ve buldum. Bakın şimdi hepsini göstereceğim. beş soru buldum arkadaşlar. Bu arada soru tutturmak şudur arkadaşlar. Soruların kurgusu, teması, mantığı ve çözüm yolunun aynı olması lazım. Yani A'dan Z'ye kelime kelime aynı olmasına gerek yok. ÖSYM'nin mantığını yakalayıp o mantıkta sorular kurulmuş olması lazım. Bakın şimdi şu soruya bakalım. Birinci sorudan göstereyim. Şimdi bu geometri sınav ikizinde dört soru tutturduk. Bu kitap daha önce M S Ü'de iki bin on dokuzda iki soru tutturmuştu zaten. Zaten kendini ispatlamıştı arkadaşlar. Hemen şu soruya geliyorum. Heh, birinci soru. Bakın ÖSYM ne yapmıştı? Bir çerçeve vermişti. O çerçevenin bir noktası sabitti ve düşürüyordu çerçeveyi. Bu dikdörtgen sorusunu sormuştu. Aynısı. Bakın bir dikdörtgen şeklinde ayna var. Resim çerçevesi değil de ayna. Aynanın C noktası sabit. Diğer noktalarındaki çiviler düşüyor. Zemine düşüyor. Aynı bunun gibi ve uzunluğu soruyoruz. Biz de uzunluk sorduk. O da uzunluk sordu. Şunları yan yana getirdiğim zaman da zaten arkadaşlar temalarının, mantığının, çözüm yolunun, her şeyin aynı olduğunu görebiliyorsunuz. Hadi ikinci soruya geçelim. İkinci soru burada. Bakın ÖSYM ne sormuştu? ÖSYM ikizkenar yamuk vermişti üç tane. Onları birleştirip bir eşkenar üçgen oluşturmanı istiyordu. Biz burada ne yaptık? Bakın ikizkenar yamuk verdik ve bunun üç tanesiyle yine aynı şekilde bir üçgen oluşturduk. Tema aynı, mantık aynı, çözüm yolu aynı, her şey aynı. Hatta görsel bile aynı. O iki boyutlu çizmiş, biz üç boyutlu çizmişiz arkadaşlar. Birebir diyeceğim sorulardan biriydi. Hadi üçüncüsüne bakalım. Üçüncü soru nerede? Burada. Ve kitapta nerede? Bakalım. Dönme dolap sorusu. Heh. Bakın ÖSYM bir dönme dolap vermişti. Dönme dolapla ilgili açı sormuştu. Bu kabinler arasındaki açıyı bilmek çok çok önemli. Biz de aynı şekilde dönme dolap verdik. Bu sorunun çözüm mantığında da kabinler arasındaki açı, bir de zaman kattık. Biz biraz daha zorunu yapmışız açıkçası. Bu kabin buradan buraya gelene kadar kaç dakika geçiyor vesaire sorusu sorduk. Tema, mantık aynı arkadaşlar. Bu açı sormuş. Biz oluşan şeklin alanı ile ilgili bir şey sormuşuz. Ama sorunun dediğim gibi kurulup gitmesi, akması, çözüme doğru yürümesi aynı. Ve gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda burada tahterevalli sorusu hatırlıyor musunuz? ÖSYM tahterevalli vermişti. O tahterevalli'de çocuklardan biri aşağı gelince oluşan yamuğun alanını mı soruyordu? Çevresini. Çevresini soruyordu. Biz de tahterevalli kurduk. Tahterevalli'de şurada arkadaşlar aynı mantıkla bir yamuk oluşuyor. Burada soruyu çözerken benzerlik yapmanız lazım yamuğun kenarlarını bulmak için. Burada da kenarı bulmak için benzerlik yapmanız lazım. O çevreyi sormuştu. Biz de bir uzunluk sormuşuz. dört soru teması, mantığı ve çözüm sistemi aynı olan sorular arkadaşlar. Bunlar arasından evet e, mesela bence en az benzeyeni şuydu. Şekil olarak çok benziyor ama çözüm yöntemi en az benzeyen buydu. Ama diğer üçü inanılmaz derecede neredeyse birebir diyebilirim. Peki dördüncü soru nerede? Beşinci soru nerede? Dördü geometride, bir tane de matematikte. Sınav ikisi matematikte boş geçmedi. Şu soruyu çözerken dedim ki ben bu soruyu nereden hatırlıyorum ya? Kitapta varmış. Bakın.
Bir proje için Türkiye'nin seksen birinin her birinden on altı okul belirlenip her bir müdüre mesaj atılıyor falan fistan gidiyor. Üslü sayılarda çarpma sorusu. Üslü sayılar sorusu Türkiye'nin seksen bir ili. Soruyu okuyorum kitaptaki. Bir izci kampına Türkiye'nin seksen bir ilinin her birinden eşit sayıda öğrenci katılmıştır. Bu öğrencilerin konaklamaları için üç üzeri beş, e, çadır ve her birinde üç öğrenci. Yani soruların çözüm mantığı da aynı. Üslü sayıları çarpacaksın. seksen bir üç üzeri dört ya. Burada da üç üzeri dört olarak kullanılıp çözülüyor. Burada da ve çarpma işlemi çıkıyor. Bunun cevabı işte altı üzeri altı idi. Bununki de üç üzeri iki. Cevaplar farklı, sayılar farklı ama sorunun kurgusu ve çözümü, mantığı birebir aynı. Tabii ki bütün soruyu okuyamıyorum. Evet arkadaşlar, bu bir soru tutturdu. Bu dört soru tutturdu. Bu daha önce iki bin on dokuz M S D'de de iki soru tutturmuştu. Hatta onları da göstereyim. Biri sayfa yirmi dokuzdaydı. Çok orijinal bir soruydu ve direkt tutturduk arkadaşlar o senede. Milli Savunma Üniversitesi biliyorsunuz ÖSYM hazırlıyor. Şu köprü sorusu birebir tutturmuştuk iki bin on dokuzda. Bir de elli altıda var. elli altıdaki soru nerede? Bu. Masa örtüsü sorusunu da tutturmuştuk arkadaşlar. Evet. iki bin on dokuzu boş geçmedi iki soruyla. iki bin yirmiyi dört soruyla boş geçmedi. Bu bir tane. Zaten arkadaşlar gerçekten bizim kitap diye söylemiyorum. Şu sınav ikizi geometri bombastik bir kitap. Zaten iki bin yirmi birde de inşallah tutturacağını ümit ediyorum. Boşuna sınav ikizi demedik. Çok benzer sorular var. Böyle, e, kenarından köşesinden benzeyenler var ama onlara benzer demek çok zor. Eğer öyle yaparsak bütün soru bankaları gerçekten çok, e, benzer soru çıkarabilir. Hepimiz kıyısından köşesinden yakalıyoruz. Arkadaşlar aslında benzer soru yakalamak tamamen şanstır. Siz soru yazarsınız. ÖSYM de sizin gibi yazarsa tutturmuş olursunuz. Fakat eğer ki bir yayın evi ÖSYM'nin soru dilini, soru mantığını, nasıl soru hazırladığını, neler ölçtüğünü bilirse, o tarzda çok soru hazırlarsa soru tutturma şansı yükselir. Yoksa biz müneccim değiliz yani bilemeyiz. Ee, tevafuk biz yazarız, ÖSYM'de benzer yazabilir ya da biz önceden ona benzer yazabiliriz. Ama dediğim gibi ÖSYM'nin dilini, mantığını, soru şeklini ve kazanımlarını bilirsek daha çok soru tutturabiliriz. Şansımız artıyor sadece. Her şeyin de bir şans olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Yani muhteşem, büyük, çok inanılmaz bir şey yaptık diyemem. Öyle bir şey yok. Şans, tevafuk. Sadece sizi yanıltmadığım için mutluyum arkadaşlar. iki bin yirmi bire doğru hep beraber yürümeye devam edeceğiz. Görüşürüz.